Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Tali Odasını Topluyor. Hadi hemen hikayemize başlayalım. Bir sonbahar sabahıydı. Güneş bulutların arkasına saklanmıştı. Tali şıpır şıpır yağan yağmur izliyordu. Bir yandan da kavak ağacından dökülen yaprakların resmini çiziyordu. Gözü sürekli bahçe kapısındaydı. Çünkü arkadaşı Cici'yi bekliyordu. O sırada yanına gelen annesi, "Arkadaşın Cici gelmek üzere. Lütfen odanı toplar mısın?" dedi. Tali yere baktı. Okuduğu kitapları yerine kaldırmamıştı. Üstelik oyuncaklarını da toplamamıştı. Odası gerçekten çok dağınıktı. "Peki anneciğim, sen merak etme, ben hepsini toplarım," diyerek annesine cevap verdi. Tam odasını toplamaya başlamıştı ki resmini bitirmediği aklına geldi. Sonbahar resmini tamamlamayı çok istiyordu. Odamı biraz sonra toplasam da olur diye düşünerek masasına oturdu. Pastel boyalarıyla resmini boy- boyamaya devam etti. Tali zilin sesini duyunca yerinden fırladı. Annesi kapıyı çoktan açmıştı. Arkadaşına "Hoş geldin" derken Cici'nin, Cici'nin getirdiği hediye paketini gördü. Teşekkür ederek arkadaşını kucakladı. Anne tavşan yemek için sofrayı hazırlarken iki arkadaş da kovalamaca oynamaya başladı. Tali Cici'yi yakalamak üzereydi ki Cici kitap yığılığına takılıp düştü. Gürültüyü duyan annesi koşarak geldi. Cici kitapların üstünde ayağını tutarak ağlıyordu. Cici bir türlü ayağa kalkamıyordu. Annesi öfkeli bakışlarla "Tali, sana odanı toplaman gerektiğini söylemiştim. Cici'nin bacağı kırılmış olabilir" deyince Tali utancından ve korkusundan kıpkırmızı oldu. Cici bir süre sonra ayağa kalkabildi. Neyse ki bacağı kırılmamıştı. Tali, "Arkadaşıma kendimi affettirmeliyim" diye düşünerek Cici'ye yaklaştı. "Böyle olabileceğini hiç düşünmemiştim. Çok özür dilerim," dedi. Tali'nin çok üzüldüğünü fark eden Cici, "Sorun değil Tali, biraz canım acıdı sadece o kadar," diyerek arkadaşına gülümsedi. Tali bundan böyle dağınık eşyaları yüzünden kimsenin düşmesini istemiyordu. Hemen odasını toplamaya başladı. Oyuncaklarını çekmecesine kaldırdı. Düzenli bir çocuk olmak için gayret edeceğim düşüncesiyle kitaplarını da kitaplığına yerleştirdi. Evet çocuklar, bugünkü hikayemiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.